Kaşık, çatal, bıçak gibi mutfak ekipmanlarının
Burası aynı bu. Bak ben de sana diyorum ki burası silindir silindir.
yapım aşamasını
Ses açtın değil mi? Bu silindir incetiyor malı.
aşama aşama sizlere anlatmaya çalışıyorum.
Aşama aşama inceti bakayım abi görsün. Bir dakika çeksin. Çok güzel bir markamız var.
İlk,
Çok güzel çalışma sistemimiz var.
ilk presten çıkan kaşıklar
Evet, ilk, evet bu bundan çıkıyor. Bundan çıkınca bana geliyor.
buradan çıkıyor bu şekilde.
Gel. Bundan sonra bu.
Şimdi birkaç tane bir numune yaptı arkadaş.
Oo işte böyle. Görüyorsun nasıl?
Evet.
Her şey şıklığında yani. Ondan sonra bunu işte çay kaşığı. Aynı bu şekilde çay kaşığını bu tarafta çukurunu basıyor, burada desenli basıyor. Anladın mı? Burada desen veriyor.
Evet.
Ha, deseni verdikten sonra bak burası da çukurunu yapıyor.
Evet, evet.
Buraya koyduğum anda kaşığın çukur, çukur oluyor.
Buradaki, şuradaki,
Yukarıdan vuruyor çukurunu.
evet, bu presle çukurunu yapıyor.
Aynen burası araşmasını yapıyor mesela. Bu çalıştığı anda bu şekilde böyle böyle araşmasını yapıyor. Anladın?
Evet.
Tırnaklarını açıyor. Bu bu da aynı araşmasını yapıyor. Başka bir mal. Bu da böyle açtığımız tıraşlıyor. Bak görüyorsun bak. Nasıl tıraşlıyor malı yani. Nasıl saçını tıraşlıyorsun bu şekilde.
Evet.
Bu şekilde tıraşlıyor. Bu şekilde tıraşlıyor. Çatalını çekiyor bu şekilde çatalını. Aynen.
Buradan çıkan mal burada tıraşlanıyor. Bu da çıkan fazlalıkları.
Ben de para getiriyor evet. Evet. Ben de böyle bu, bu hale getiriyorum bu şekilde.
Evet.
Tıraşlıyorum. Benden çıkan malı e, benden çıktıktan sonra bu arkadaşa geçiyor. Bu arkadaş da bu şekilde kaşığı tıraşlıyor yani bak. Hadi arkadaşım bak adam sana bakalım. Adam görsün güzel güzel tıraşlar. Ha, bu şekilde anladın. Bak az dur. Bak ondan sonra bu alta iniyor mal. Bak görüyorsun.
Evet, ha, yuvarlak halini alıyor bak.
Heh. Yuvarlak halini alıyor. Aynen öyle.
Buradan da içinin ovalleştirilmesi var.
Buradan da oraya geçiyor. Çukur halini alıyor. Heh.
Çok teşekkür ederiz. Malımız kalitelidir. Yani
Burası hangi firma?
burası e, Hasırlı.
Hasırlı kaşık, bıçak, çatal, imalat.
Kaşık çatal evet imalatı. Yukarıda paketlememiz var.
Evet.
E, ondan sonra set haline getiriyoruz. Set halinde e, yurt dışına, yurt içinde markalarımız güzel yani satıyor.
Hasırlı bıçak, çatal, imalat, Bayrampaşa. Abiye teşekkür ediyoruz bilgilerden dolayı. Tanıtım için YouTube'da kanalımıza paylaşmaya izin veriyor musunuz?
Ben de teşekkür ederim.
İzin veriyor musunuz yayınlamaya?
Efendim?
Yayınlamak için izin veriyor musunuz?
Veriyoruz tabii.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür.